Herkese selam arkadaşlar.
YouTube dört Çeker kanalımıza hoş geldiniz.
Bugün Konya Tarım Fuarı'ndayız. Fendt standında yedi yüz yirmi dört Vario'yu İsa Ünlüsoy ile birlikte inceleyeceğiz arkadaşlar.
Dilerseniz videomuza geçelim.
Evet İsa, sendeyiz. Başlayalım.
Öncelikle Fendt yedi yüz serisi Fendt'in en önemli serilerinden birisi. Tüm modellerinde altı silindirli altı litrelik bir motor hacmi sunmakta bizlere. Üzerinde de Deutz motor barındırmakta. Bu motor Stage beş emisyon sistemlerinde aynı zamanda uyumlu bir motor. Fendt yedi yüz yirmi dördün yanındayız. yedi yüz yirmi dört iki yüz kırk beygir gücünde bir traktör. Ön taraftan başlayacak olursak ön aks süspansiyonumuz ve ön üç nokta askı sistemimiz bulunmakta. Ön üç nokta askı sisteminin yanı sıra ön P T O dediğimiz ön kuyruk mili de bulunmakta. Ön kuyruk mili bin devir seçeneklerini bize sunmakta. Traktörümüzün önünde de bu şekilde bir blok ağırlık bulunmakta. Aynı zamanda ön tarafta iki tane spoiler valve çıkışımız, ön entegreyi kontrol ettiğimiz iki tane tuş takımımız ve geri dönüş valve çıkışımız bulunmakta. Elektrikli ekipmanlar kullanım için de bir tane elektrik soketimiz bulunmakta. Traktörümüz ön üç nokta askı sistemi ve arka üç nokta askı sisteminde kendi ağırlığı kadar da kaldırabilmekte. Şöyle etrafından bir tur atalım, ondan sonra kabin içerisine geçelim. S C L teknolojisi dediğimiz katalitik konvertör de bu şekilde burada bulunmakta. Bu da kabinin ön tarafına gizlenerek görüş açısına olanak sağlamakta bizlere. Şu tarafa geçelim abi. Videonun ön kısmında da bahsettiğimiz gibi Fendt'ler ön tarafta kendi ağırlığının yarısı kadar, arka tarafta da kendi ağırlığı kadar bize kaldırma kapasitesi sunmakta. Arka taraftan bahsedecek olursam sizlere iki farklı hava çıkışımız, spoiler çıkışlarımız, geri dönüş hattımız, Power Beyond ünitemiz ve römork, e, römork freni çıkışımız da burada bulunmakta. Kabin süspansiyonundan bahsedecek olursam dört nokta bir kabin süspansiyonu bulunmakta. Arka taraflarda körüklü olarak bize bu seçenek var. Ee, arka tarafta da anlatacaklarım tekrar çamurluk üstündeki tuşlandırmalardan bahsedelim biraz da. Hidrolik indirip kaldırma, kuyruk milini devreye alıp çıkartma, ee, spoiler çıkışlarımızı içerideki ekrandan atayabildiğimize göre de yine burada da kullanım sağlayabiliyoruz. Evet, yan taraflardan ve kabin tasarımından bahsedecek olursam kaput ve kabin arasındaki boşluk traktörümüze daha az ses seviyesi ve motor hakkında daha iyi bir soğutma performansı sağlayabilmek için burada boşluğumuz bulunmakta. Aynı zamanda silecek olsun, görüş açısı olsun bize yüksek kapasiteli görüş açıları, görüş açıları sunabilmekte.
dört yüz litrelik mazot tankımız, otuz sekiz litrelik de AdBlue tankımız bulunmakta. Bu traktör Profi Plus bir traktör. Power, Power Plus, Profi ve Profi Plus olmak üzere dört farklı paketten oluşmakta. Bu traktörümüz de Profi Plus bir model. Aydınlatma sistemi olarak gayet yeterli. Aynalarımızı elektrikli ve ısıtmalı bir şekilde de ayarlayabilmekteyiz. Dilerseniz kabin içinde videomuza devam edelim. Evet, Fendt yedi yüz yirmi dördün içerisine girdik. Yeni Fendt One konseptiyle oluşturulan yeni kolçak tasarımı, iki farklı ekranımız ve gösterge panelimiz bu şekilde bulunmakta. Şuradaki pedaldan direksiyonumuzun yukarı aşağı derinlik ve yükseklik ayarını yapabilmekteyiz. Ön taraftan başlayalım, ondan sonra bu tarafa geçelim. Traktörümüzde elektronik bir debriyaj bulunmakta. Fendt traktörlerde debriyaj kullanmamıza gerek yok. Fakat bunu bir elektronik müşür olarak da düşünebiliriz. Çalıştırırken kullandığımız bir pedal. Burada park frenimiz, sinyal kollarımız, e, silecek kollarımız, ileri geri şatılımız, aydınlat, iki farklı aydınlatma sistemi konumu burada bulunmakta. Dörtlü flaşörümüz ve burada da gösterge panelimiz bulunmakta. Gösterge panelinde e, gördüklerimi söyleyecek olursam sizlere hız göstergemiz, devir göstergemiz, traktörümüzün kaç saatte olduğu, yakıt göstergemiz ve buradaki ekrandan buraya kısa yol atamaları yaparak örneğin dekarda kaç litre mazot yaktığım, anlık kaç litre mazot yaktığımı burada kısa yol şeklinde görebilmekteyim. Kolçak tasarımımızdan bahsedecek olursam sizlere, yeni joystick'imiz bu şekilde. Fendt'lerin her zamanki olduğu gibi ileri ittiğim konumda hızlandırarak, geri çektiğim konumda yavaşlayarak ve sola çarptığımda arkadaki mandal vasıtasıyla sola çarptığımda traktörün ileri geri seyrini değiştirdiğim, sağa çarptığımda da diyelim sekiz kilometre hızla gidiyorum. Ee, bu sağa çarptığımda da arkadaki mandala yine basarak sekiz kilometre hıza sabitleyebildiğim bir konum bulunmakta. Yani dört konumlu bir joystick bu joystick. Joystick'in üzerindeki tuşlandırmalardan ve etrafından bahsedip videomuza devam edelim. bir ve iki şeklinde tarla modu ve yol modu şeklinde iki farklı modumuz bulunmakta. Bunlara iki farklı iki farklı profil oluşturabiliyoruz da diyebilirim sizlere. Ne, ne, ne tuşu nötr konumu, şanzıman nötrlediğimiz, boşaldığımız konum. Pedal modu ve T M S modu, buna bur, e, ilerleyen dakikalarda daha detaylı bahsedeceğim sizlere. bir ve iki seyir hız konumlarımız, yani bir numaraya örneğin dokuz kilometre atayabilirsiniz. ikiye on kilometre atayabilirsiniz. İki farklı devir sabitleme belleği yine burada bulunmakta. Joystick üzerindeki tuşlardan bahsedecek olursam sizlere, buraya iki farklı damper valflerini atayabilmekteyim. Buradaki ve buradaki anahtarlarla iki farklı damper atayabilirim. İsterseniz bunları mesela şu an kırmızı ve mavi burada atamak, burada atanmakta. Buradaki ekrandan kırmızı ve mavi, yeşil, sarı şeklinde kombinasyonlarda yapabilmekteyim. Otomatik dümenleme sistemimizin bulunduğu bir tuş burada bulunmakta. Bu traktörümüz dediğim gibi Profi Plus bir traktör olduğu için traktörde uydu dümenleme sistemi de mevcut.
Burada stop go, e, Fendt one'da yeni, yani yeni de değil de Fendt'lerde hep olan fakat daha da detaylandırılmış diyebilirim sizlere. Sırabaşı yönetim sisteminde gibi de kullanabildiğimiz tek tuşla birçok fonksiyonu yerine getirdiğimiz iki farklı tuş paneli bulunmakta. End ve Go şeklinde yine bu da işlevlendirilebilmekte. Buradaki beyaz, beyazlandırılmış tuşlarımız ise boş konumdaki, yani sizin istediğiniz atamayı yapabildiğiniz tuşlar. Örneğin buradaki beyaza aydınlatma sistemiyle ilgili bir şey atayabilirim. Ya da e, farklı bir devir seçenekleri atayabilirim. Buradaki beyaz tuşlar boş konumda sizin bu ekrandan atayam, atama yapabildiğiniz tuşlar diyebilirim sizlere. Burada yine bir joystick'imiz bulunmakta. Buradaki joystick'ten de yine şuradaki renklendirmelerden de gösterecek olursam ileri geri şeklinde sarı, sağ ve sol şeklinde mavi, arkadaki mavi renkli spoiler kontrollerini buradan yapabilmekteyim. Üstündeki küçük joystick'ten ise kırmızı ve yeşil olarak, yani arkadaki yine kırmızı ve yeşil renkli valflerin kontrolünü buradan yapabilmekteyim. Aynı zamanda buradaki kontrolleri de renklerini değiştirebilirim. Buradaki e, tuştan bahsedecek olursam sizlere, bu multipad bir tuş da diyebilirim sizlere aslında. Ekran dokunmatik fakat yani sürüş esnasında daha kısa yol atam, yani kısa yol şeklinde erişebilmek için buradan da yine kontrol edebiliyorum ekranı. Burada klima kontrolüne e, ulaşabildiğim bir yine bir tuş bulunmakta. Şu an yine burada da kısa yol şeklinde klima yönetimlerini görebilmekteyim. Buradaki tuş takımından bahsedecek olursam sizlere, yine dışarıda da söylediğim gibi izobas sistemini stop konuma aldığım, yani izobas sistemini hem bu ekran, yani bu ekran aslında bunu da anlatmayı unuttuk sizlere. Bu ekran bunun birebir aynısı bir ekran. Fendt'in yeni tasarımıyla meydana gelen bir ekran. Şöyle bu şekilde kapatıp ikinci ekranı kapatmak istiyor musunuz diye hatta bize soruyor. Tekrar bıraktığımda aşağı inen bir ekran. Buradan izobas kontrollerini daha detaylı bir şekilde görebilmek için yapılan bir ekran. Bunun birebir aynısı. Buradan traktör yönetimlerini, buradan da izobas olsun, farklı kontroller olsun detaylı bir şekilde görebilmekteyim. Burada diferansiyel kilidimiz, otomatik diferansiyel kilidimiz, dört çekerimiz, otomatik dört çekerimiz bulunmakta. Otomatik dört çeker ve otomatik diferansiyelden sizlere bahsetmem gerekirse, otomatik dört çeker traktörümüzün direksiyonunu çevirdiğimizdeki gelen belli açılarda, örneğin yirmi beş derece açıda devreden çıkabilmekte. Otomatik diferansiyel kilidimizde on iki derece açıya geldiğinde devreden çıkabilmekte. Bunlar aynı zamanda hidrolikleri kaldırdığında, arka üç nokta askı sistemini kaldırdığında da kombinasyonlu bir şekilde otomatik devreye girip devreden çıkabilmekte. Yine beyazlandırılmış tuşlar dediğim gibi şu ikisi altı ve yedi mesela boş tuşlar. Siz atama yapabiliyorsunuz ekrandan. sekiz tuşumuz otomatik dümenleme sistemi ile ilgili. dokuzda tepe lambalarını yakıyoruz. onda da yani aynalara daha kolay bir erişim sağlamak için örneğin bastım on tuşuna. Buradaki aynaları elektrikli bir şekilde ayarlayabiliyorum. Örneğin şu aynaya bastım. Gördüğünüz üzere ben bu aynayı sağa, sola, yukarı, aşağı şekilde kontrol edebilmekteyim. Aynı zamanda alt aynalarda yine elektrikli. Bunu yukarı aşağı ve sağa sol olarak da kontrol edebilmekteyim. Aynı zamanda aynaların ısıtmasını açtığım tuş da yine burada bulunmakta.
on bir, on iki, on üç, on dört numaralı tuşlardan bahsedecek olursam sizlere ön hidrolik ve arka hidrolikleri kontrol edebildiğim bir panel burada bulunmakta. Mavi renkte motiflendirilmiş. Hidroliklerden devam edecek olursam yine şu şekilde. Burada arka hidroliğin derinlik ayarını ayarladığım, arka hidroliği indirip kaldırdığım, ön hidroliği indirip kaldırdığım ve ön hidroliğin derinlik ayarını ayarladığım bir tuş paneli bulunmakta. Ön kuyruk milimiz, arka kuyruk milimiz yine buradan kontrol edebilmekteyim. Devreye alıp devreden çıkarttığım. Bunu e, biz burada devir seçeneklerini belirleyerek beş yüz kırk beş yüz kırk ekonomi, bin ve bin ekonomi şeklinde devir seçeneklerini belirledikten sonra bu tuşta bastıktan sonra da aktif olabilmekte. Yine burada spoiler çıkışlarını kontrol ettiğim ve buradaki renklendirmelerin yapıldığı bir, bir kısım bulunmakta. Örneğin buna mesela kırmızı atanmış. Buradan veya buradan kırmızı spoiler çıkışımızın kontrolünü yapabilmekteyim. Buradaki pedallardan bahsedecek olursam sizlere soldaki yine burada motiflendirilmiş el gazımız. Sağdaki de videonun ilerleyen dakikalarında anlatacağım dediğim sizlere T M S modumuzda pedal modumuz bulunmakta. T M S modumuzda traktörü joystick'ten kontrol edebiliyorum. Örneğin bu şekilde iterek traktörü hızlandırabiliyorum. Sağ çarptırarak da belirlediğim hızda elimi joystick'ten çekerek, ayağımı gazdan çekerek traktörü kontrol edebiliyorum. Ayak gazında ise buradaki pedal, şuradan da göstereceğim olursam sizlere, buradan şu pedalı kontrol ettirdikçe traktörü ayak gazında kullanırken kilometre, e, hız sınırlandırmada diyebilirim sizlere, daha doğru olur. Mesela şu an traktör yirmi kilometre hızla sınırlandırılmış. Gaza sonuna kadar bassam da traktör yirmi kilometreyi geçmeyecek. En son aldığımda traktörümüz elli beş kilometre hıza kadar çıkabilmekte. Bunu buradan kontrol edebiliyorum. Diyelim e, joystick sistemini kullanmak istemeyen müşterilerimiz yedi kilometre hızla tarla sürüyor diyelim. Ayak gazıyla sürmek istiyor. Yani ayak gazına basarak traktörümüz yedi kilometre hızı geçmiyor. Buradan da yine atamalar yaparak hidroliği kaldırabiliriz. Kuyruk milini aktif edip çıkarabiliriz sıra başı ve sıra sonu sistemlerde. O şekilde de kullanım sağlamakta bizlere. Burada e, daha önce söylediğim gibi spoiler çıkışlarını kilitlediğimiz bir güvenlik paneli bulunmakta. Burada da ön hidroliği ve arka hidroliği kilitleyip açtı, açabildiğimiz bir panel bulunmakta. Burada akü şalterimiz bulunmakta. Bu da yine elektronik bir şekilde. Burada bir küllük bulunmakta. Elektrik çıkışımız. Burada su vesaire koyabileceğimiz bir pet şişe vesaire koyabileceğimiz ergonomik bir alan bulunmakta. Burada yine arkaya daha çeşitli ekipmanlar taktığımızda elektrik kullanımı sağlaması açısından farklı kısımlarda bulunmakta. Burada yine ergonomik cepler yapılmış. Kağıt olur vesaire bir şeyler koyabilmekteyiz. Burada ise de soğutmalı bir torpidomuz bulunmakta. Traktör kabininden bahsedecek olursam yani ergonomik bir şekilde gayet yeterli olanakları sunuyor bizlere. Aynı zamanda yine bir açılır tavan bulunmakta. Şöyle kaldıralım bunu da. Yani bu da ekstra bir ferahlık katmış. Traktörün görüş açısı dört direkli bir kabin olduğu için çok yüksek bir görüş açısı var. Ee, yani çok konforlu bir şekilde, çok sessiz bir şekilde bu, e, bu traktörle sürüşlerimizi, tarla sürümlerimizi, seyahatlerimizi gerçekleştirebiliriz.
Evet, sunroofumuzu da kapatalım. Arka camda da rezistans bulunmakta. Soğuk hava şartlarında çalışmalar yaparken buğu olur, donma olur vesaire. Yine bunu çözebildiğimiz bir kısım. Ekranı biraz daha detaylı anlatmak istiyorum sizlere. Buradaki tuş atamalarımızda dediğimiz Fendt T I sisteminden sizlere bahsedeceğim. Sıra başı ve sıra sonu olarak şuradan kilidini açtığımda sıra başı ve sıra sonu olarak buraya traktör atamalar yapabilmekteyim. Örneğin hidroliği kaldırsın. Hidroliği kaldırdığında belirlediğimiz hıza gelsin. Ondan sonra kuyruk milini sıra başında kapatsın. Kuyruk milini e, hidroliği indirdiğimizde çalıştırsın gibi tek tuş atamalarını yine buradan yapabilmekteyim. Buradan işlediğim alanı, e, arkadaki ekipmanın iz genişliğini girdikten sonra kaç hektar alan işlediğimi, hektara kaç litre mazot yaktığını görebilmekteyim. Klima panelim bu şekilde. Joystick'teki atamalarımızı kilidini açıp gösterelim. Şu an evet, traktör çalışmadığı için buna erişim sağlamıyor. Fakat buradaki yine tuş takımlarında örneğin spol valve değerlerini veya spol valve'lerin renklerini değiştirebilmekteyim buradaki kısımda. Aydınlatma sistemimiz yine buradan kolay bir şekilde erişim sağlanmış. Ayna ayarımız, ön aks süspansiyonumuzun değerleri, yani ön aks süspansiyonumuzun ayarları. Kamera olsaydı geri görüş kamerasını buradan kontrol edebilirdik. Task Dodge sistemi de e, uydu sistemi olduğu için traktörümüzde tüm yaptığımız verileri kaydedip e, düzenli bir şekilde gün gün saat saat ne gibi alanlar işledik, ne gibi yerler işledik, bunların hepsini de oraya kaydede-, kaydedebiliyoruz. Yine burada da ilk kısım olan ön bağlantının yüzdelik değeri kaç e, düzeyde yükseklikte, mesela şu an yüzde yüz yukarı konumda. Arka bağlantılar, bağlantı ve P T O değerleri. Yine mesela bunu ben otomatik yaptığımda, ben bunu otomatik yaptığımda hidroliği indirdiğimde otomatik modda olacak. Yani, e, bu otomatik modla beraber belirlediğimiz hızlarda devam edebilecek. Burada da otomatik kuyruk mili bulunmakta. Yine hidroliği indirdiğimde otomatik olarak devreye girecek. Hidroliği kaldırdığımda otomatik olarak devreden çıkabilecek diyebilirim sizlere. Evet arkadaşlar, traktörü dilimiz döndüğünce sizlere anlatmaya çalıştık. Ee, bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kanalımızı takipte kalmayı unutmayalım.